İzlemekte olduğunuz videoda hiçbir şekilde siyasi bir propaganda yapılmamıştır. Döviz yani euro, dolar bildiğiniz üzere başını alıp gitti. Gitmeye de devam edecek gibi görünüyor. Tüm bunların sebebi belli. Psikolojik savaş yani soğuk savaş. Amerika'nın en iyi yaptığı, yapabildiği savaştır. Yöntemdir bu. Amerika bu savaşı Rusya'ya karşı daha önce iki kez kazandı. Diğer ülkelere karşı da kazanacağı kesin gözüyle bakılıyor. Fakat bizim hiç mi suçumuz yok be gençler? Aslında asıl büyük sorun bizde. Ne yazık ki üreten bir ülke değiliz, aksine tüketen bir ülkeyiz. Ne yazık ki günümüzde ülkemiz sadece inşaata yatırım yapıyor ve sanayiden uzak duruyor. Ben de bu konuda şunu söylüyorum. Ya işe yaramadığı sürece kıçımıza mı sokacağız o binaları? Aslında şöyle de bir sıkıntımız var. Hala Batı bloğunda yer alıyoruz. Lan anlamadılar hala. Herifler bizi resmen parmaklıyor. Yani demem o ki asıl geçmemiz gereken yere, yani Doğu bloğuna geçmeliyiz. Hatta bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle bir birleşim var. Adı BRICS. Yani Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın işbirliği örgütü. Duruma bakınca BRICS ülkeleri kendi ortak para birimini oluşturmak için harekete geçmiş görünüyorlar. Ya da daha farklı bir yapılanmaya gidecekler. Sadece kendi aralarında kendi para birimlerini kullanmak gibi. Eğer bu gerçekleşirse dolar ve BRICS'in para birimi dünya ticaretini ikiye bölebilir. Yani Türkiye dediğim gibi bizi çok affedersiniz parmaklayan ülkelerden ayrılıp, yani Batı bloğundan ayrılıp asıl olması gereken Doğu bloğunda yer alması lazımdır. Şimdi bakıyorsunuz dolar uçuyor. Aldı başını gidiyor. Peki neden yükseliyor bu kadar? En önemli sebeplerinden biri şu: halkımız dolara yatırım yapıyor. Yani bahsedilen yastık altındaki o dolarlar ortaya çıkacağı yerde daha çok yastık altına giriyor. Bu sebeple ülkedeki dolar azalıyor. Olaylar böyle olurken tabii ki ülkeye dolar girmiyor. Çünkü yeteri kadar ihracat yapamadığımız için dolar kazanamıyoruz. Fakat dediğim gibi üreten değil tüketen bir toplum olduğumuz için dışarıdan her şeyi ithal ediyoruz. Bu yüzden aldığımız ürünlerde dolara ve euroya ihtiyaç duyuyoruz. Bir para birimi düşünün. bir buçuk T L'lerden altı nokta sekiz T L seviyelerine gelsin. Yıllar içinde bunu kademeli olarak arttırdılar. Türkiye'ye karşı psikolojik savaş yürütüyorlar ve bunu açık açık gizlemeden yapıyorlar. Yani bu açıkça savaş ilan etmekten başka bir şey değildir. Türkiye ise tüm bunlara karşı temkinli yaklaşıyor. Ulan Amerika kendine gel, sen kiminle uğraştığını bilmiyorsun diyen bazı insanlar elindeki doları yakıyor. <laughs> Ulan bu yaptığınızda doların değerini düşürmüyorsunuz. Aksine değerini arttırıyorsunuz. Adam boşuna demiyor elinizdeki dolarları T L'ye çevirin. Amerika kendisine çok güveniyor. Bu güvenin kaynağı ise A B ülkeleri. Peki A B ülkeleri Amerika'yı ne kadar savunuyor? Ona ne kadar saygı duyuyor? İngiltere her zamanki gibi ben etliye sütlüye karışmam, işime bakarım havasında. Fransa ise İran'la ticaret yaptığı için A B D'nin bu keyfi yaptırımlarından dolayı sıkılmış durumda. Sonuçta ticaretleri bozuluyor. Almanya ise uzun bir süredir A B D'den gizliden gizliye tokat yiyor. Fakat bunu belli etmiyor. Kredi derecelendirme kuruluşları yoluyla A B D Almanya'da savaş açmış durumda. Ama bunu gören Almanya sesini çıkarmadığı için A B D Almanların dersini aldığını düşünüyor. Fakat Almanya'da bu durumdan sıkılmış, çıkış yolu aramakta. Çin, Rusya, Hindistan, Güney Afrika gibi ülkeleri saymıyorum bile. Brezilya ise bu durumda Türkiye ile aynı zararları görüyor. Onlara da psikolojik soğuk savaş uygulanıyor. Ve İran konusu A B D'den en çok yarayı alan ülke durumunda. Peki A B D neden yapıyor bunları?
Önceden rahatça idare edebildikleri, en güçlüsü oldukları bir dünya vardı. NATO yoluyla bilemediğimiz karışık kuruşuk devletler arası anlaşmalar sayesinde ajanlarını dünyanın her yerine yolluyorlardı ve istedikleri ülkede iç karışıklıklar çıkarabiliyorlardı. Şimdi ise rahat hareket edemiyorlar. Artık o çocuk gibi tokatladığı ülkeler büyüdü, genç oldu. Buna müsaade etmiyorlar. Etmeyecekler de. Kendi bağımsızlıklarını düşünüyorlarsa bunu yapmak zorundalar. Suriye'deki iç karışıklık bunun en büyük örneği. Ortada büyük bir plan var. B O P. Yani Büyük Orta Doğu Planı. Tabi biz buna Büyük İsrail Planı da diyebiliriz. A B D yılda yüz yetmiş üç milyar doları sadece C I A'nin bütçesine ayırır. Bu parayı C I A ne yapar hiç bilinmez ama görüldüğü üzere tahmin etmek o kadar da zor olmamalı. Dediğim gibi bu psikolojik savaştan birkaç çıkış yolu var bana göre. Birincisi Batı bloğundan medet ummamalı ve olmamız gereken yere, yani Doğu bloğunda yer almalıyız. Tabi bunu yaparken de Batı bloğuna tamamıyla arkamızı dönmemeliyiz. Buna oyalama taktiği deniyor. İkincisi mutlaka bilime, sanayiye ve teknolojiye hem eğitimsel hem de parasal olarak yatırım yapmalıyız. Üreten bir ülke haline gelmezsek bu dolarla daha çok oynayacaklar gibi görünüyor. En önemlisi üretimde yerlileşmeliyiz. Yerli üretime önem vermeliyiz. Dışa bağımlı olduğumuzda durum ortada. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayınız.